Dersiniz siz bitersiniz. Label C5 deme takalım. Biz hepinizden daha çok giderliyiz. Oo, kalbimde hisler var.
Heç nəsə. Aa, belə necə oldu? Kimsə yazanda bəs nə tərk et?
Üstünə bir daha şeye basasın. Neye bassın?
Heç nəyə basmamışam.
Basasın tez görsənəcək də. Hə, deyir gözü yazıram. Bax gözü olmur.
Hə, sağ yazını yuxarıda görsən. Hə, Davut. Tıqqınış, tık. Nə təzən açmışım. Belə fake'lər.
Göstərmə qalmalı. Kimdə Allah haqqı mən bezmişəm ağa. Kim gəlsə sevməyimi banlayacaq.
Hı.
O sevmək istəyirəm. Ay onun ev var. Geri çıxır, geri çıxır. Əsəbi sözü yoxdur. Bana bu kimdir? Tanış deyilsə banla. Götür bana. Aa gözü adı kurs edir. Ya danış da.
Kim nə deyir? Oo, Los Candies'ine verirsin. Evet. Los Candies ad yapsan direkt kanka mariachi salarım ya. Ad yaparsan.
Deyir ban kanka ban keçinle ban hemen evime alıp yollayacağım.
Yok kanka.
Hiçbir şey vermiyorum ya kanka. Los Burrito. Hiçbir şey salmam Los Burrito'sa.
Pakramat Mamat.
Bak Ramat geldi.
Mütü oradan
Ne?
Mütü oradan.
Bitti Dora. Ne verirsin? Bir şey vermem ya.
Gözü bir dənə bana Hardan bu?
Bana yağmur. Ne?
Manlarım
Garam mı?
Anladım da onu. Birazdan istəsin.
Şu petlerden kimde var? İndeks salacak. Bir şey vermem ya ona.
Axırıncı bir dənə də bir şey.
Düzgün şöyle şöyle petler alıyorum ben. Proflarım da var, garam profları. Bu benim kardeşimin hesabı. Küçük kardeşimin. Proflarım var, garam profları var. Keçiram profu var. Büyük keçuru tank tank falan lazım ya bana. Garama şöyle bunu veririm. Kral indeks için. Yok kanka yok. İndeks almıyorum ben. Hayır ya, mariachi vermem. Yok ya, mariachi salmam. Ekranımı YouTube ekranı.